Fenerbahçe'de yine yeni sezon formalarından biriyle Edin Dzeko'nun kaptanlığında artık sahaya geliyor. Ve Merkür Arena'dayız, Avusturya'dayız ama ev sahibi de biraz belli oldu açıkçası. Edin Dzeko santra noktasında Fenerbahçe mücadeleye başlayacak. İlk düdük Edin Dzeko'nun dokunuşuyla Fenerbahçe mücadeleye başlıyor. Jose Mourinho görüntüde. Ona da bu kamp dönemi boyunca çok yoğun bir ilgi var.
E, hocanın oyuncuyu Dušan Tadic'i sol kenardan ziyade e, merkezde on numara rolünde Szymanski ile beraber düşündüğüne dair çok fazla haber çıktı.
Szymanski şimdi topla buluşuyor. Sebastian Szymanski. Szymanski kaleye vurdu, gol! Sebastian Szymanski enfes vurdu. beşinci dakikada bir sıfır önde Fenerbahçe. Kaleyi gördü. İkinci kez düşünmedi bile Szymanski. Çağlar'ın pası. Böyle yaklaştı kaleye. Uzaktan kaleciyi de ileride görünce vuruyor Sebastian Szymanski. Enfes bir gol kaydediyor.
Yani o bölgede top kaybettikten sonra böyle bir şutöre karşı merkez orta sahalar yerinde olmayabilir ama savunmanın çıkmaması e, Strasbourg'da çok büyük bir hata. Bu hatayı da e, Szymanski affetmedi.
Hem kaleci ileride hem savunmacılar senin bahsettiğin gibi. Edin Dzeko. Fred. Uzun da bir pas gönderdi savunma arkasına doğru. Szymanski hareketlenmedi ama Ryan Kent aldı topu. Kent içeriye çevirdi. Dzeko dokunamadı. Önce Szymanski, ardından Edin Dzeko. Bu topa dokunamıyorlar.
Mükemmel bir uzun top.
Szymanski hareketlenmedi. Fred'den tam adrese teslim. Bright Osayi Samuel. Sobol karşısında Bright Osayi Samuel Tadic'ten aldı, içeriye çevirdi. Hemen Dzeko'yu açtı. Arkada Ryan Kent düzeltti, vurdu. Ryan Kent savunmadan dönüyor. Top ardından uzaklaştırdı Doucouré. Emega'dan geriye. Emega. Fred baskıyı yaptı, topu kazandı. Fred topu oyunda tutmayı da başarıyor şimdi. Emega hemen karşısına gelmişti. Fred aradan Dzeko'ya bıraktı. Szymanski içeride, Tadic de öyle. Pas geriye Bartu. Fred. Fred yaptı ortayı. Kaleci Dreyer'de kalıyor top.
Şimdi orta geldi Çağlar'dan önce. Savunmanın bir müdahalesi var. Topun açıldığı yerde Dušan Tadic. Fred sokuldu ona doğru. Tadic çekti topu, yaptı ortayı. Kafa vuruşu gelmedi ama top ağlara gitti. Dušan Tadic'le iki sıfıra geliyor skor. İçeride kimse dokunamadı. Strasbourg savunması ıska geçti. Dušan Tadic ikinci golü atıyor Fenerbahçe için. Yani biri dokunabilse de zaten orada rahat bir gol gelecekti. Hem Çağlar hem Djiku topun gittiği yerdeydi. Ama gol Dušan Tadic'in oluyor. Yeniden izliyoruz. Tadic genç oyuncu Ferro karşısında. Top böyle buluşuyor ağlarla. Kaleci Matthew Dreyer hiç mutlu değil bu pozisyonun ardından. İşte uzaklardan bu ortasıyla golü atmış oluyor Dušan Tadic. Dušan Tadic bıraktı Osayi Samuel'e. Osayi Samuel çevirdi içeriye, arkadan Kent geldi, üçüncü gol de geldi. Strasbourg savunmasında büyük acemilik. Ryan Kent arkalardan geliyor. Üçü buluyor. Fenerbahçe bu sezonki en gollü hazırlık karşılaşmasında Strasbourg karşısında.
Strasbourg'un solunu da işlemeye devam ediyoruz son on dakikada.
Ee, Sobol bence başka takıma kiralık.
<laughs> Yani işte o Tadic Bright e, bağlantısını kullandık e, bu golde.
Çok iyi bir maç olmuyor onun için. Yine burada Ferro'yu görüyoruz. Orada hamleyi yapamıyor ama tabii asıl son noktada. Hatanın büyüğü Strasbourg için.
Aynen öyle. Arka direkte çok büyük bir savunma hatası.
Szymanski, Tadic ve Ryan Kent Fenerbahçe'nin golleri. Bartu, Fred. Fred aradan pası tekrar Fred. Şimdi Oosterwolde. Jayden Oosterwolde Dzeko'ya!
Müthiş pas.
Müthiş pas, müthiş gol! Edin Dzeko'yla dördüncü gol geliyor Fenerbahçe için. Jayden Oosterwolde ileriye çıktı. Bu kez kanada doğru değil merkeze doğru geldi. Aradan da pası bırakıyor. Fred'in de tabii yine atağın gelişiminde çok büyük pay sahibi olduğunu söylemek lazım. Edin Dzeko gol vuruşunu yapıyor. Petrolul maçında ilk hazırlık karşılaşmasında atmıştı. Admira Wacker mücadelesinde penaltıdan yine golün sahibi Edin Dzeko'ydu. Burada da boş geçmiyor Edin Dzeko Strasbourg'u.
Yani çok iyi bir iç koridor kullanımı Jayden Oosterwolde'den. Ee, zaten bu onun da repertuarında olan bir şey. Gelir gelmez e, iç koridoru da aynı Ferdi Kadıoğlu gibi kullanabilen bir bek olduğunu göstermiş. Mesela Bright Osayi-Samuel'de bu çok fazla yok. O çok daha çizgiye dayalı bir oyuncu ama Ferdi zaten bu işin e, ustalarından biri bizim e, ülkemizde.
İlk yarı çok çok rahat şekilde tamamlanıyor Fenerbahçe adına değerli izleyenler. Avusturya kampının son hazırlık maçında Strasbourg karşısında ilk devrede dört sıfırlık Fenerbahçe üstünlüğü var. Ve işaret verildi. İkinci devre hazırlık mücadelesinde başlıyor. Bir top oldu. Bakva. Bakva kendisi gitti topla. Bakva uzaktan deneyecek. Üstten alta gitti. Son bir aksiyon göreceğiz belki de. İrfan Can. Emir aldı o topu ve mücadele sona eriyor değerli izleyenler. Fenerbahçe dört, Strasbourg sıfır. Avusturya kampını dört sıfırlık net bir galibiyet ve iyi bir oyunla kapatıyor Fenerbahçe. Szymanski, Tadic, Kent ve Dzeko'nun golleriyle dört sıfırlık galibiyet ve Avusturya'ya böyle veda ediyor Emre Özcan Fenerbahçe.
Bilgisayarınızdan Fenerbahçe YouTube lacivert pakete hemen katılmak için Chrome tarayıcısını açarak Fenerbahçe Spor Kulübü YouTube kanalımıza giriş yapınız. Orta kısımda yer alan ve size özel hazırlamış olduğumuz katıl linkine tıklayınız. Açılan pop-up penceresinde en yeni ve en güncel videoların paylaşılmış olduğu lacivert paketi seçiniz ve katıl butonuna tıklayınız. Karşınıza gelen ekranda ödeme bilgilerinizi doldurarak lacivert paketi ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. iOS ve Android cihazlarda lacivert pakete katılmak için bu adımları izleyebilirsiniz. Orta kısımda yer alan ve size özel hazırlamış olduğumuz katıl linkine tıklayınız. En yeni ve en güncel videoların paylaşılmış olduğu lacivert paketi seçiniz ve katıl butonuna tıklayınız. Karşınıza gelen ekranda ödeme yönteminizi veya ödeme bilgilerinizi doldurarak lacivert paketi ayrıcalıklarından yararlanabilirsiniz. iOS cihazlarında Fenerbahçe YouTube sarı paketten lacivert pakete geçerken sorun yaşayan taraftarlarımız bu yöntemleri deneyebilir.
iOS cihazlarındaki üyelik yenileme ve yükseltme sorununu gidermek için YouTube hesabınızı kullandığınız hesaptan emin olduktan sonra telefonunuzda bulunan App Store uygulamasına giriniz. Hesap ayarları kısmından aboneliklerim sekmesine giriş yapınız. iOS cihazınızdan almış olduğunuz üyelikleriniz burada gözükmektedir. Buradan üye olduğunuz Fenerbahçe YouTube sarı paket üyeliğinizi seçiniz ve tüm planları gör butonuna basarak kullanılabilir planları görüntüleyiniz. Bu pencerede üyeliğinizi lacivert pakete yükseltebilirsiniz. iOS cihazlarda yaşamış olduğunuz sorun devam ederse mutlaka Chrome tarayıcısını kullanarak üyelik tamamlama işlemlerini deneyiniz.